Bugün yine influencer tarafından uyanmış olmalıyım. Çünkü tek derdim güzel, içime sinen bir elbise bulmak. Haftaya katılacağım bir davet için elbise bakmaya gidiyoruz ve dress kodumuz ışıltı. Henüz yılbaşı kıyafetleri gelmemiş olmalı ki gerçekten bayağı zorlandım ışıltılı bir şey bulmakta. H and M'de elbise olduğunu sanarak böyle bir üst denedim. Evet, bu bir üstmüş. Ben giydiğimde içinde astar olmamasından anladım durumu. Neyse, sonra Bershka'ya geçtim. Bershka'da da şöyle içi hafif simli bir elbise modeli gördüm ve tabii ki kaçırır mıyım? Hemen denedim. Gold olanı denedim. Aslında elbiseyi beğendim ama daha güzel bir şey bulabileceğime inancım vardı. O yüzden almadım. Bu arada kızım gluten suyla da tanıştırdım sizi ve Pul Biber bizim fav mağazalarımızdan. Girdiğim anda bu elbiseyi gözüme kestirdim. O yüzden çok fazla bakınmadım. Hemen bunu denemek istedim. Denediğim anda da aşık oldum. O davette mi giyerim bilmiyorum ama bu kesinlikle benim dolabımda olmalı dedim ve aldım. Strad'de sadece bu elbiseyi beğendim. Rengi olay ama denediğimde biraz hayal kırıklığına uğradım. Çünkü ben de biraz emanet gibi oldu X small denememe rağmen. Tam A V M'den çıkacakken şu şort eteği gördüm. Bu da dolapta dursun diyerek alındı. Bu arada haftaya olan davete tabii ki birlikte.